Merhaba arkadaşlar, ben ben bugün sizlerle yeni bir e, vlog videosundayım. E, bu vlog videosunda bir konu anlatacağım, odamı tanıtacağım. Hemen lafı uzatmadan başlayayım. E, sesim çok sessiz geliyor videolarda. O yüzden bu e, sekizinci dokuzuncu denemem söyleyeyim bunu da. E, bağırmam lazım biraz. Yani ses az geliyor size. O yüzden bugün böyle sesim söyleyeyim şimdi. Arkadaşlar şimdi odamda şurada, şurada bir benim yatağım var. Bu benim yatağım. Yorganım işte falan. Burada bir halımız. Güzel bir halımız. Ee, şurada bir yine halı var. Şurada abimin yatağı var. Abim benim. Abim benim. Şimdi burada abim Fenerbahçeli. Ben de Fenerbahçeli ama ben Fenerbahçeli değilim. Neyse. Şurada bir perde var. Şurada bir perde var. Şurada balkona çıkmak için. Kapıramı kullanmıyoruz. Aslında kullanıyoruz. Yani açabiliyoruz. Bir ara var. Ee, sonra klima var. Klima. Ee, şurada pano, şurada bir ara var arkadaşlar. Sonra demin orada ne var? Şurada kutu var. Onlar şurada amin kıyafetleri falan var. Göstermek fazla gerek yok. Ee, şurada benim kıyafetlerim var. Şurada, şurada iç çamaşır hakikaten onları da göstermeyeceğim bile, gerek yok bence. Yani şurada e, basketbol topum var. Basketbol topu. Şurada pota var. <laughs> Attığım yere bak. Yattım, şurada biraz kıyafet var. Şurada koltuğum var. Şurada bir tırım. Şurada bir şekil ya. Bu şekil. Şurada bilgisayar, bilgisayar koyuyoruz. Şurada bilgisayar işte. Benim parfümüm var. Bir dakika göstereyim şöyle. Parfümüm. Şurada bir araba. Sonra bunlar. Şurada abimin parfüm var. İkimizin de bir köşede parfümleri. Şöyle şurada bir saat. Ee, sonra şurada bir lamba var. Ee, gece lambası. Şurada kitaplar var bir sürü. Şurada yine parfüm var. O da babamın parfümü. Ee, şurada kağıtlar falan var. Küçük orada koyuyorlar. Ee, o da böyle arkadaşlar benim. Onlar şurada üstü falan var. Sonra arkadaşlar, e, size, arkadaşlar şimdi konuya geldik. Arkadaşlar şimdi haftada kaç video gelecek derseniz bir tane e, ilk videomun altına kola patlatma deneyi izleyin. Kola patlatma deneyin altında şey, şey yorumlarında haftada üç video gelecek dedim. Şey, o hafta üç video geldi. Bu hafta beş veya beşten fazla video gelecek. beşten az video gelmeyecek. Ee, böyle işte konu bu arkadaşlar. Ee, yeniden göstereyim şöyle olanı. Konuştuğum konu bu. Aşağıdan arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atın. Abone olun. Bay bay. Şöyle kendimi de göstereyim. Şurada aynı anda kendimi göstereyim. Bay bay.